Merhaba arkadaşlar. İstasyon T Y T Deneme üç Biyoloji soru çözümünü yapacağız şimdi beraber. İlk soruyla başlayalım. İlk soruda bilimsel sınıflandırmada kullanılan kategorilerde bazı özelliklerin değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Grafiği iyi bir şekilde incelediğinizde şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Adam bir, iki, üç diye sistematik kategorileri vermiş fakat şu net bir şekilde belli. birden üçe doğru gidildiğinde birey sayısının hızla arttığını görüyoruz. birden üçe doğru gelindiğinde bu sefer onunla tam zıt oranda ortak özelliklerin ise azaldığını görüyoruz. Bu grafikte verilen özelliklere uygun sistematik gruplandırma isimleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir demiş. Şimdi burada siz daha çok hani benim size hep sınıfta söylediğim gibi türden aleme doğru bir sınıflandırmayı yapıp yani tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem diye yazıp şuna dikkat etmiş olmanız gerekiyor. Burada özelden genele doğru bir gidiş vardır. Yani türden aleme doğru gittikçe birey sayısının arttığını ve ortak özelliğin azaldığını düşünürseniz hiçbir sıkıntı çıkmaz. Çünkü A öncülüne baktığımızda alemden cinse doğru, yani genelden özele doğru gittiğini görürsünüz. Bu da zaten bizim için yanlıştır. Çünkü bizim beklediğimiz cevap özelden genele doğru gitmesidir. A'da ise genelden özele gitmiştir. Bu yüzden A seçeneği olmaz. B seçeneğine baktığımızda bakın sınıf, şube, alem demiş. Yani özelden genele doğru gitmiş. Bizim beklentimiz de buydu. Özelden genele doğru gitsin. Cevabımız büyük bir ihtimal B seçeneği. Fakat diğerlerine de bakalım. Takım, sınıf demiş. Yani tam özelden genele doğru giderken cinse geri dönmüş arkadaşlar. Takım ve sınıf kısmı doğruydu. Fakat cinse geri dönmemesi gerekiyordu. Takım, sınıf, şube şeklinde ya da takım, sınıf, alem şeklinde gitmesi gerekiyordu. C seçeneği de gitti. D seçeneğine baktığımızda cinsten başlıyor, geriye dönüyor. Yani genelden özele dönüyor. Sonra tekrardan genele doğru yürüyor. Geriye dönmek, geriye dönülmeyecek. Geriye dönme durumu gerçekleşmeyecek. Şimdi E seçeneğine bakıyoruz. Familyadan başlamış, aileden. Takım diye gitmiş, doğru. Yani familya, takım. Sonrasında tekrardan cinse dönmesi yanlış. Bu yüzden doğru cevabımız her beş şıkkı da incelediğimizde B seçeneği. Yani özelden genele doğru birey sayısının artıp ortak özelliğin azalacağı yönünde olacak arkadaşlar.
Bir sonraki soruya geçtiğimizde şimdi arkadaşlar bu soruda özellikle dikkat etmeniz gereken öncülde size verilen bilgi aslında. Diyor ki Endülüs tavuklarında siyah tüylülük geni T S ile diyor. Beyaz tüylülük geni T B ile gösterilmiş. Ama bakın şuradaki kelime çok önemli. Tam baskınlık şeklinde bir etkileşim yoktur. Yani siyah beyaza baskındır demiyor arkadaşlar. Böyle bir şey diyemiyorum diyor. Zaten bu yüzden iki genin de birlikte bulunması durumunda mavi renkli tavuk oluştu diyor. Yani ne siyah ne beyaz değil, mavi oluştu. Yani burada bu iki siyah beyaz renkleri arasında, tüy renkleri arasında eksik baskınlık olduğunu anlamış olmanız lazım. Bakın eksik baskınlık olduğunu anladığınız andan itibaren benim yanda yaptığım işlemler gibi siyahı hiç öyle T S ile T B ile uğraşmadan siyahı S S şeklinde yazarak, beyazı B B şeklinde yazarak, maviyi de yani eksik baskın bireyi de S B şeklinde yazdığınızda zaten iş sadece çaprazlamaya kalıyor. Bakın ben burada mavi tüylü yani eksik baskın bir bireyi kendileştirdim. Çünkü burada onu söylüyor. Mavi renkli horozla mavi renkli tavuğu çaprazlayın diyor. Yani resmen eksik baskın bireyi kendileştirin diyor. Ben de onu yaptım. S B ile S B'yi çaprazladım. Sırasıyla S S, S B, S B ve B B şeklinde çıktı. Yani ben bu genotipleri elde ettim ama bakın sonrasında analizini de yaptım. bir bölü dördünün siyah tüylü, bir bölü ikisinin ya da iki bölü dört de olabilir. bir bölü iki, iki bölü dördünün mavi eksik baskın çıktığını, bir bölü dördünün ise yine beyaz tüylü çıktığını gördüm. Zaten bize de diyor ki civcivlerde hangi tüy renkleri görülebilir diyor. Bakın siyah olan bir bölü dört oranında çıktı. S B yazdığım yani mavi tüylü iki bölü dört, bir bölü iki oranında çıktı. Beyaz olanlarsa bir bölü dört oranında çıktı. Ben üç fenotipi de gördüm. Hem fenotip hem genotip olarak bunların hepsine hakim olabildim. O yüzden cevabımız E seçeneği şeklinde çok rahat bir şekilde çıkıyordu arkadaşlar. Bir sonraki soruya baktığımızda bir ekosistemdeki canlılar arasında şekilde gösterilen besin ağı bulunmaktadır diyor. Bu beslenme ilişkileriyle ilgili olarak açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Bakıyoruz. Birinci öncüle. Kurbağa sayısının azalması durumunda. Arkadaşlar kurbağa sayısı azalırsa mantıken kurbağalar çekirgeleri yemediği için çekirgenin sayısı artar.
Kurbağalar azaldığı için yılan sayısı da azalacaktır mesela. Böyle düşünebilirsiniz. Bakalım devamında ne söylemiş. Kurbağa sayısının azalması durumunda fare sayısında hızlı bir artış olması beklenir diyor. Şimdi arkadaşlar bunu direkt bağlantı kurma şansımız yok. Çünkü bakıyoruz sadece kurbağa sayısı azalmış. Yılan eğer sadece kurbağa ile beslenmiş olsaydı belki düşünürdük. Ama fare belki bundan biraz etkilenebilir. Ama kesinlikle hızlı bir artış olması fareler açısından beklenmez. İkinci öncüle gelip baktığımızda sadece yılan karnivor olarak beslenir diyor. Şimdi arkadaşlar yılan tamam etçil besleniyor. Hem fareyi hem kurbağayı yiyor. Ama kurbağaya baktığınızda kurbağa da çekirge yiyor. Yani ortamdaki tek karnivor yılan değil. Bu da gitti. Üçüncü öncüle baktığımızda besin zincirine karışan, vücutta parçalanmayan zehirli bir maddenin en çok oranda şahinlerin vücudunda birikmesi beklenir diyor. Burada sizden beklenen temel bilgi şu. Besin piramidinde en üst basamakta bulunan canlıda zehir birikimi maksimum olur. Şimdi biz burada basit bir besin ağı oluşturduğumuzda, yani üreticilerle beslenen çekirge birinci tüketici, kurbağa ikinci tüketici, yılan üçüncü tüketici, şahin ise en tepedeki dördüncü tüketici olur. Yani besin piramidinin en tepesinde şahin bulunacağı için en fazla zehir miktarı şahinde görülecektir. O yüzden bakın burada üçüncü öncülümüz doğrudur. Dördüncü öncüle baktığımızda fare ve çekirge aynı trofik düzeyde diyor. Şimdi bakıyoruz. Burada trofik düzeyde biliyorsunuz temel basamaktan başlanır. Yani otçullar birinci trofiktir. Sonrasında ise yani üreticiler pardon üreticiler otlar birinci e, trofik düzeydedir. Çekirge ile fare ise ikinci trofik düzeyde yer alırlar. İkisi de. İkisi de ikinci trofik düzeyde yer aldıklarına göre demek ki bu öncülümüzde bizim gözümüzde doğru olarak yorumlanır arkadaşlar. Ama bize farkındaysanız doğruyu değil yanlışı sormuş. Birinci ile ikinci öncülü bulamamıştık ama üçüncü ile dördüncü öncülü bulmuştuk. Yanlışı sorduğu için cevabımız A seçeneği çıkar. Bir sonraki soruya geçtiğimizde ise diyor ki aşağıda belirtilen değişmelerden hangisi gerçekleşirken mayoz bölünme görülür diyor. Menekşe yapraklarını çoğaltırken arkadaşlar biz çelikli üremeyi kullanırız. Çelikli üreme de bizim gözümüzde eşeysiz üremedir. O yüzden A seçeneği gider. Bakteride konjugasyonla çeşitlilik sağlanır. Evet ama arkadaşlar orada şöyle bir durum vardır biliyorsunuz. Bakteriler zaten kendilerinde halkasal D N A bulundururlar. Bu ortaktır. Bazılarında plazmit D N A bulunur ve plazmit D N A'yı pilluslarıyla bir konjugasyon köprüsü oluşturup birbirlerine aktarırlar. Burada mayoz bölünme görülmez. Burada gen aktarımı görülür. Biz gen aktarımı sayesinde çeşitlilik sağlanır deriz. Yani B seçeneği de böyle elenmiş olur.
Planarya'da rejenerasyonla çoğalma, rejenerasyonla üreme dediğimiz olayda ise tamamen rejenerasyon üreme eşeysiz üreme örneğidir. Burada da bir mayoz bölünme görülmez. Belki D seçeneği ile E seçeneği arasında kalmış olabilirsiniz. Fakat D seçeneğinde şöyle ince bir ayrıntı var. Bal arıları, özellikle erkek arılar oluşurken partenogenez görülür arkadaşlar. Yani kraliçe arı iki N kromozomludur. Mayoz bölünme ile yumurtasını oluşturur. Evet doğru. Fakat sonrasında erkek arıları oluşturmak için yumurtalar döllenmeden mitoz bölünmeler geçirerek erkek arılar oluşturur. Zaten bu yüzden erkek arılar N kromozomludur. Yani erkek arılar sperm oluşturma sırasında N kromozomlu oldukları için mayoz değil mitoz bölünme geçirirler. Bu da gitti. E seçeneğinde ise çok güzel bir ayrıntı var. O da şu. Toprak solucanı hermafrodittir derken, yani o canlı üzerinde dişi ve erkek üreme organları olduğu ve gerekirse, ki böyle bir durum da var biliyorsunuz, gerekirse dişi üreme organından yumurta üretebileceği, erkek üreme organından aynı zamanda sperm üretip kendi kendini bile dölleyebileceği söylenir. Bu yüzden toprak solucanı özellikle üreme ana hücrelerinden üreme hücresi oluştururken kesinlikle mayoz bölünme geçirecektir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız E seçeneği çıkar. Bir sonraki soruya baktığımızda bitki hücrelerinde bazı organellerde gerçekleşen madde değişim olayları aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir diyor. Bu grafiklerden hangisinde gösterilen madde değişimi peroksizom organelinin çalışması ile ilgilidir diyor. Şimdi arkadaşlar bu biraz bilgi odaklı soru olmuş. Çünkü peroksizomlar aslında yapıca bakıldığında lizozomlara benzer. Çünkü niye derseniz arkadaşlar birazcık baktığınızda iki önemli fark görürsünüz. Birincisi Golgi tarafından değil kendi kendini çoğaltarak oluşturduklarına inanırız. İkincisi de kesinlikle hidrolazlardan daha çok oksidaz enzimi içerir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye hani oksidazdan bahsediyorsunuz? Çünkü peroksizom organeli de oksijeni hem kullanan hem de oluşturabilen bir organeldir. Ki burada mesela soruda grafiklerde belirttiği şey o. Çünkü hücrede metabolik faaliyetler sonucu hidrojen iyonları oksijenle tepkimeye girecek ve hidrojen peroksidi oluşturacaklar. Hidrojen peroksit ise canlı yapısındaki sitoplazmasındaki pH'i dengeleyecek. pH'i düzenleyecek. Yani temelde şunu biliyor mu? Oksijeni zamanla bağlayıp hidrojen peroksit oluşumuna etkisi olacak mı? Bunu biliyorsanız eğer, bakın ilk grafiğe baktığımızda oksijeni zamanla kullanarak azalttığını, yani oksijeni kullandığını, bu şekilde de zaten hidrojen peroksiti oluşturduğunu anladığınız an direkt A seçeneğini işaretlemiş olursunuz. Yani diğer seçeneklere bakmanıza bile neredeyse gerek kalmaz. Bu biraz bilgiye dayalı bir soru olmuş. Sonra yirminci sorumuza baktığımızda, son sorumuza baktığımızda bu hepiniz için hani basit bir soru olmuştur bence. Çünkü arkadaşlar bakıyoruz. Bir hayvan hücresinde gerçekleşen trigliserit, yani diğer adıyla nötral yağların birinci ok yönünde hidrolizi gözleniyor bizde. Yani nötral yağları parçalamışım. Yağ asitleri ve gliserol çıkmış. Tam tersi yönünde ise sentezini gerçekleştirmişim. Dehidrasyonunu gerçekleştirmişim. üç yağ asidi bir gliserol bir araya gelmiş. Trigliserit artı su açığa çıkmış. Bakın burada özellikle aslında soru esnasında dikkat etmeniz gereken, su yazmasa da burada ekstradan su çıkışı olduğunu ya da hidroliz sırasında su kullanıldığını bilmeniz gerekiyor. Zaten diyor ki reaksiyonu verdim. Bu bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bana. Bir yönündeki reaksiyon hidrolizdir. Evet, biz de zaten bir yönünde trigliseritin hidrolize uğrayarak yağ asidi ve gliserollere parçalandığını söylemiştik. Bu doğru. İki yönünde baktığımızda ise yeni bağlar oluşur diyor. Çünkü arkadaşlar üç yağ asidi bir gliserol arasında ester bağları kurulacak ve trigliserit sentezi gerçekleşecek. Bu da doğru. İki yönündeki reaksiyon dehidrasyondur. Evet, üç yağ asidi bir gliserol bir araya gelerek trigliseritleri yani nötral yağlar oluşturur ve su açığa çıkar. Bu da doğrudur. bir ve iki yönündeki reaksiyonlarda farklı enzimler görev alır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kural var biliyorsunuz enzimlerde. Substrat kadar enzim çeşitimiz vardır. Çünkü her enzimin substratı kendine özgüdür. E bu yüzden bir yönü, iki yönü, biri hidroliz, biri dehidrasyon reaksiyonu. Reaksiyona özgü enzim bulunacağı için farklı enzimlerin olması da mantıklı. Ama E seçeneğinde bir şey özellikle dikkatinizi çekmiştir inşallah sınavda. Hem bir hem de iki yönünde reaksiyonda su molekülü açığa çıkıyor, çıkar diyor. Biz şunu söylemiştik. Hidroliz gerçekleşirken, yani trigliserit üç yağ asidi bir gliserole çevrilirken su kullanılır. Hidrolizde su kullanılır. Dehidrasyonda, yani iki yönünde üç yağ asidi bir gliserol bir araya gelirken dehidrasyon reaksiyonlarında su açığa çıkar. Yani bir yönünde kullanılır, iki yönünde su molekülü açığa çıkar. O yüzden bakın bir yönündeyi de dahil ettiği için E seçeneği bizim yanlış seçeneğimizdir arkadaşlar. İnşallah sınavınız iyi geçmiştir arkadaşlar. Anlamadığınız ya da aklınıza yatmayan herhangi bir şey olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.